Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hayatınızdaki kadını mutlu etmenin beş altın kuralını paylaşacağım. İlişkilerde küçük adımlar büyük mutluluklar getirir. Hazırsanız başlayalım. bir. Dinleyin ve anlayış gösterin. Kadınlar dinlenilmek ve anlaşılmak isterler. Onu dikkatlice dinleyin, ne söylemek istediğini gerçekten anlamaya çalışın. Empati kurarak onun duygularını ve düşüncelerini önemseyin. Böylece kendini değerli hissedecek ve size daha yakın olacaktır. Unutmayın, iletişimde dinlemek konuşmak kadar önemlidir. iki. Küçük sürprizler yapın. Hayatınızdaki kadını mutlu etmenin en güzel yollarından biri de küçük sürprizler yapmaktır. Ona özel olduğunu hissettirecek jestlerde bulunun. Bu, sevdiği bir çiçeği almak, onun için anlamlı bir not yazmak ya da sevdiği bir yemeği hazırlamak olabilir. Küçük ama anlamlı sürprizler ilişkinizi canlı tutar ve mutluluk verir. üç. Destek olun ve teşvik edin. Kadınlar hayallerini ve hedeflerini destekleyen bir partner isterler. Onun yanında olun, hedeflerine ulaşması için onu teşvik edin. Başarılarını kutlayın ve zor zamanlarında ona moral verin. Destekleyici bir tutum ona güven ve mutluluk verir. İlişkinizi daha güçlü hale getirir. dört. Kendi alanlarına saygı gösterin. Her bireyin kendi alanına ve özgürlüğüne ihtiyacı vardır. Onun kişisel alanına ve zamanına saygı gösterin. Arkadaşlarıyla vakit geçirmesine, hobilerine zaman ayırmasına ve kendi başına aktiviteler yapmasına izin verin. Bu hem ona hem de ilişkinize saygı duyduğunuzu gösterir ve ilişkinizin daha sağlıklı olmasını sağlar. beş. Sevginizi ve takdirinizi gösterin. Sevginizi ve takdirinizi göstermek bir kadını mutlu etmenin en etkili yollarından biridir. Ona sevdiğinizi söylemekten çekinmeyin ve bu davranışlarınızla da gösterin. Küçük jestler, iltifatlar ve samimi sözler ona olan sevginizi hissettirir. Takdir edilmek her insanı mutlu eder ve ona kendini özel hissettirir. İşte arkadaşlar, hayatınızdaki kadını mutlu etmenin beş altın kuralı. Dinleyin ve anlayış gösterin, küçük sürprizler yapın, destek olun ve teşvik edin, kendi alanlarına saygı gösterin ve sevginizi, takdirinizi gösterin. Unutmayın, mutlu bir ilişki için küçük ama anlamlı adımlar atmak önemlidir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.